Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BRAWL Stars. Yanımda kuzenim var. Demek güzel.
Merhaba.
Evet, şimdi soygun oynuyoruz. Lay lay lom lom lay lay lom lom lay lay lom. Lay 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 lay. Enes, bunlar güçlü değil mi?
Olabilir.
Evet, güçlü de. Hmm. Bu isimden çıkmasaydım keşke. Hala bende hesap arkadaşlar. Adam beni ne yaptı öyle? Enes yeniyorlar. Ben hiç sıkamadım adamlar neredeyse ya. Vurun Enes, vurun. Hadi siz deyin. Ultimi yanlış yere kullandım değil mi Enes?
Çok da önemli değil.
Yani çok önemli değil de ulti hemen hızlı da olabiliyor bazen. Adamı alıyordum ne güzel. Enes vurun vurun. kırk dört daha. Burada bizim kale kırk dört, onların kalesi altmış sekiz. altmış beş.
Öldük.
Benim ultim açılmasına ne kadar var biliyor musun Enes?
Yüzde yüz var.
Yok, bir var. Allah Allah. Enes, annemle abim konuşuyor şu an. Ah be, yenildik Enes. Ya hesaplaşma aç Enes.
Tamam.
Hesaplaşmada yine kazanırız. Ben burada kolda almak istiyorum.
Benim de on dört bin beş yüz kupa olmam gerekiyor.
Oo.
Kupa yolu bitiyor.
Tamam. Kaç kupasın sen şu an Enes?
üç yüz kupa falanım. on üç bin, on dört bin üç yüz. Selamun aleyküm.
Baba. Ha ben öldüm ya. Adam bombalarıyla beni patlattı.
Tamam.
Şu an seni izliyorum Enes.
Ultim yok. Saçmam biraz zor.
Hadi sıktım. Cana bak.
Adamlar çok fena vuruyor ya. bin altmış bin altmış vurdu Enes adam.
Kaç kaç kaç. Ya.
Üçüncü olduk Enes. Sıfır yedin sen. Ben ben kaç aldım? Dört aldım. Enes. En güçlü karakterim bundan önce değil mi? Ben karakter değiştireceğim Enes.
Tamam.
Hmm, ne seçtim Enes? Hadi Shelly'yi seç.
Kendim.
Aa Enes bir dakika. Ya da bunu kutu açılımına mı bıraksak? Yok bırakmayacağım. Şimdi açalım. Çıkmadı bir şey. Ama jeton katlayıcı çıktı Enes.
Evet.
He.
yirminci morum olacak bu sekiz.
yirminci evet biliyorum. Saydım da ben seni. Anam anam anam. Enes sen kupan yüksek diye güçlü de geliyor ya. Aa bak bu güçsüz. Bu güçsüzdü. Onun hakkını verelim. Güçsüzlere yer yok diyecektim. Adam beni çatır çutur yedi Enes. Tam ultiyi basıyordum Enes. Ultim boşuna gitmemiştir inşallah. En sesler yankılanıyor.
Ha? Al. Kaç kaç kaç.
Kaçtım kaçtım.
Tamam.
Yanıma gelirlerse direkt. Ho, iki ulti açtım. Enes sen şimdi doğacaksın ya. Onun için adama yaklaşacağım desin. Of. Sağlam yapıştırıyor adam.
Gel.
Enes senin şeyin var ya. Senin onun süper şeyi. Senin senin şeyinden. Anam ekran karardı. Şarj bitiyor ya telefonun. Böyle iş görmedim ben. İkiniz bir alacağım oğlum size. Sizin takımın soyunu tüketeceğiz. Demeniz.
Evet.
Allah'ım ya. Adamlar bize dat, dat Enes. Dat, dattı diyorum ya. Şu adama yaklaşabilsem bir direkt çakacağım ulti Enes. Allah, her yerden bize pusu mu kuruyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz her yerden bize? Ultimi boşuna kullandım. Enes onu al diyeceğim.
Ya yine mi üçüncülük ya?
Ah be. Bir dakika hemen. Enes bir dakika istiyorum senden.
Fazla taktım bu konu.
Hı hı. Şarja taktım. Şimdi anam iki kupa kaldı Enes yeni harita açmama.
Soygun ama.
Ama alamıyorum.
Ha şey.
Enes alamıyorum. Ama. Birikim var ya. Enes. Ondan dolayı alamıyorum. Hı.
İlk takım aldık hemen.
İyi. Yine iyi isteyeceğim de.
Aa!
Uf. Enes. Ölüyorduk. Adam ulti çaktı bize. Çakı çakı verdi Enes adam bize. Çakı çakı verdi.
Gel sen de ölmek istiyorsun. Gel gel.
Geldim Enes. Al Enes onu. Aferin Enes. Ben bir şey yapamadım ki. Ama kill aldık yine Enes. Of. Enes. on maç kazanmadı ya.
Bitti mi?
Ee, tek birini kazanabildik daha. Yeni kazanıyoruz.
Ha.
Enes yukarıdaki takıma hiç bulaşmayalım. İyi bulaşalım ya da. Ne diyeyim? Bulaşmayalım desem olmuyor. Bulaşıyoruz. Değil mi?
Aa! Oh.
İlk takımı aldık Enes.
İkinci takım aldık.
Hayır. İki takım alamadık biz.
İkinci takım aldık. İkinci.
Enes çok iyi kaçıyorsun ha. Aksesuar sayesinde her yere kaçıyorsun.
Ölecektim az kalsın daha demin.
Ben de öleceğim. Dım. Ölecektim demeyeyim de ölebilirdim. Piper bana iyi yapıştırdı çünkü.
Aa! Öldüm.
Hmm, ne ara ya? Hayır. Ah be. Alır, alabilirdik ama canım çok azdı Enes. Değil mi?
Yine kazandık maç ama.
Olsun. Alabilirdik ama. Olsun. Bir şey olmaz. Değil mi?
Evet. Emre ben az sonra Tiki alacağım. Şeye girelim soyguna.
Tamam. Ben de keşke Barley ya da Dynamike ya da bir şey olsaydı.
Ama yok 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 yok. Hayır Enes.
Adamlar adamlar adamlar.
Bana izin verme ölmeme diyecektim, adam varmış. Görmedim. Ben göremedim Enes. Başka bir yere bakıyordum. Başka bir yer dedim de saatte. Saate bakıyordum. Enes.
Ha.
Kimsin? Sen kimsin? Bana sataşıyorsun. Diyecektim, adam kaçtı ya. İkimizin canı da o kadar az ki Enes. Alamazlar biz bunları Enes. Bu, bu takım. Ölmek bilmiyor Enes ya. İkisi de. Kaç kere vurduk Enes? Birini ben almaya çalış... Anam sen öldün Enes. İş sakat.
Kaçmak istemedim. Ultim vardı ama.
Şarj aletinden çıkıp duruyor Enes ya. Telefon.
Bir sorun olabilir.
Yok ya. Hayır, ben elimden yanlışlıkla çıkarıyorum. Ultimi açılmasına tek vuruş kaldı. Tek bir kere daha vursam ultim açılacak da. Vuramıyorum işte. İnatçı keçiler. Anam anam. Enes ölmek bilmiyor bunlar. Hep pem. Hadi öldür sen onu. Allah'ım ölmedi. Öldüremedi Enes.
O kadar aranıyorlar, ölmüyorlar.
He.
Şükür be.
Hadi.
Bu ultisini bir de falan.
Hadi bakalım. Diyeceğim da ölüyorum ben Enes. Ölüyorum ben Enes. Yazık olacak bana. Yoksa. Ah. Uf. Ay iyi Enes, yine kazandık. Böyle böyle kazana kazana giden Enes.
Evet.
on maç kazanam.
Emre bunu da kazanalım. Ben artık soygunda oynayalım. Bu son yedi kupa kaldı.
Tamam, soygunda da üç kere oynayalım Enes. Ondan sonra kapatalım galik. Değil mi?
Evet, senin şeyin on maç kazanı yapalım bir ilk önce.
Hayır, sonra yaparız Enes. Bir dahaki videoda galiba da. Değil mi?
Adam olabilir, ateş edecek ya.
Ne?
Ya bu kadar da olmaz ama ya.
Anne. Enes hadi. Soyguna geçelim.
Tamam. Senin şey görevini tamamlayalım ama.
Ne görevini?
Şeyli görevini tamamlamayalım mı ya?
Enes. Bir dahaki bölüm.
Atıcı alacaktı Enes.
Aa, bunu yapmadım ya o yüzden.
Ama soyguna gireriz. Şeyler dedin ya ondan dedim.
Ya yedi kupa kalmıştı o zaman. Ben buralara bakıyorum hadi yapma koyun. Ben de öldüm ama.
Ya adam boşu boşuna ultisini kullandı. Hadi Barley. Aslansın Barley hadi. Enes Carl öldü değil mi? Heh, öldürmüşsün tamam. Barley yine iyi oynadı Enes. Ultini at Enes. Oraya ultini at. Ah be. Enes.
Kol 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 kol. Aa!
Hayır ya. Enes hadi.
Bir saniye daha erken ölseydim keşke.
Enes hadi bir kere daha oynuyor.
İki kere oynayalım.
İyi tamam.
Kazanalım. İki kere kazanalım.
Tamam.
Kaybetmeden ama.
Kırmızı ejder Jesse. Vurduk yine Enes. Baya onlar hiç vuramadı. Biz vuruyoruz yine. kırk vurduk Enes hadi. Hadi hızlı bitirelim de iki maç oynayabilelim Enes.
Hadi yüzde elli yedi vurduk. Sıfır atarsız bitirebilecek mi dedim de bitmez ya.
Hadi hadi hadi.
Siz alın orayı, ben burayı tutmaya çalışıyorum. Tamam.
Aldık aldık. Hadi Enes bir maç daha atalım hızlıca tekrar bas hemen.
Tamam bastım.
Hadi ya hızlı biraz hızlı gel şurası. Ya Allah'ım hızlı gelmiyor Enes ya.
Emre tek sen kaldın hadi.
Ne seksen?
Jesse de tekrar verdi.
O iyi o zaman. Ben gidiyorum Enes.
Ya Rosa.
Yandan yandan gidiyorum ben. Yandan yandan. Anladın değil mi espriyi?
Anladım. Yandan yandan. Dört canı kaldı Jesse'nin burada.
Ben vuruyorum. Vurdum yine ben. Tek başıma on altı can götürdüm. Enes yardıma gelmeyin ya. Gelmeyin gelmeyin. Diyeceğim gelin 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 gelin. Yanlış söyledim.
Vuruyor.
Eren, elime kaybetmemesi mi istiyorsun herhalde?
Yok yok.
Herkes kaybediyor burada.
Yok yok. Kaybetmeyeceğiz. Tamam. Son atlayış ben yaptım Enes. Gördün değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Enes.
Sağlıcakla kalın.
Enes bir şey söylemeyi unutmadık mı biz ya?
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
beş like istiyoruz. Değil mi Enes?
Evet.
Burada da videoyu bitiriyoruz. Görüşürüz. Bay bay.